Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün e, Platform YouTube kanalının yeni bir içerik olarak hazırlayacağımız ve oyunları değerlendireceğimiz bir yeni içerik sunmak için karşınızda ben Muhammed Said Uyar. E, size kendi bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Bugün hepinizin gördüğü üzere Hallow Knight oyununu değerlendireceğiz. Hallow Knight oyununda değerlendirirken kriterlerimiz ve puanlama şeklimiz biraz farklı olacak diğer kanallardan. Öncelikle Hallow Knight oyununu değerlendirirken altı tane kriterimiz olacak. Bunlardan ilki görüntü. Yani oyunun e, ilk baktığınızda görsellik olarak size verdiği ve hani o e, animasyonları olsun, o vuruş şeyi olsun, hani bunların hepsini ne kadar güzel oyuna yedirebilmişler, bunları tartışacağız ve anlatmaya çalışacağım. Son hikayesi, zaten hikaye oyun olsun, kitap olsun, film olsun, bunların hepsinde çok önemli bir bölüm ve bu yüzden zaten direkt ikinci kısma koydum. Üçüncü olarak oynanış. Oynanışta şimdi vuruş hissiyatı olsun. Daha sonra oyunun e, mesela giderken hani gereksiz yere mesela zorlanması veya sizin sıkması, bu tarz şeyler konuşacağız. Veya boss savaşları nasıl gidiyor onları konuşacağız. Sonra Türkiye'de yaşadığımız için tabii ki bir fiyat performans bölümü olan süre bölü fiyatı konuşacağız. Atmosfer de gene hani bazılarınız görsellik gibi düşünebilir ama atmosfer şimdi biraz da subjektif bir konu gerçekten, kişiden kişiye değişir ama ben burada atmosferi gene konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü atmosferde insanın hissettiği ve benim hissettiğimi ve sizin de hissedeceğinizi düşündüğümüz şey, düşündüğüm şeyleri aktarmaya çalışacağım. En sonunda da zorluk. Zorluk biraz size garip gelebilir. Hani neden burada var diye. Bu zorluk şey manasına gelmiyor. Hani bir oyun çok zorsa on puan alacak diye bir şey yok. Burada zorluk şunu bir ifade ediyor. Oyun mesela sizi bıktıracak kadar zorsa çok kötüdür. Eğer sizi hiç zorlamıyorsa bu da çok kötüdür. Ama bunun dengesini iyi ayarlayabilmişse bu güzeldir. Ve burada bunları konuşacağız. Umarım e, değerlendirmeyi yaptığım bölümde de şu anki kadar hani e, sizi Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün sizle Hollow Knight konuşacağımızı söylemiştik. Burada size Hollow Knight'ın köyünü, yani asıl base'imiz diyeyim, base'imizi tanıtacağım. Ondan sonra da bir e, collectible'ımızın nasıl elde edilebileceğini, nasıl toplanabileceğini göstereceğim. Daha sonra da bir tane mini boss, bir tane de boss kesip değerlendirme kısmına geçeceğim. Şu anda biz köydeyiz. Bu köyde bu dayımız var. Bu köyün hikayesini falan anlatıyor. Şurada normalde bir dükkan var. Bu dükkanın sahibini kurtarırsanız geliyor. Şu fast travel noktası. Bu haritacının dükkanı. Ben haritacıyı bulup bu şu anda bulunduğumuz yerin haritasını aldığım için şu anda e, bastığımda görüyorsunuz haritayı. E, bu birazdan aşağı gidersem oranın da haritasını aldığım için orayı da göreceksiniz.
Evet, böylelikle ilk boss'umuzu kesmiş bulunuyoruz. Ölmeden.
Burası haritacının dükkanı. Buradan işte eşyalar satın alabiliyorsunuz. Burası gizli bir yer. Bu e, oyunun ilerleyen kısımlarında Soul Sword'u alınca açılıyor yanlış değilsem. Burada bazılarıyla dövüş yapabiliyorsunuz. İlerleyen noktada da e, oyunda öldüğünüzde paranız gidiyor. Benim şu anda mesela üç yüz kırk altı altınım var. Yani param var diyeyim. üç yüz kırk altı paranın hepsini kaybediyorum ölürsem. Ama benim silah bir, siyah bir silüetim ortaya çıkıyor ve o silüetle ben savaşarak paramı yeniden alabiliyorum. Eğer silüetim benden çok uzaktaysa o zaman buraya geliyorum. Burada bir item veriyorum. Şu an kapalı. Ee, açılıyor ama yanlış değilsem ölü olduğunuzda. Ve o itemla beraber siz o ruhunuzu yanınıza getirip orada teke tek atabiliyorsunuz ve paranızı geri alabiliyorsunuz. Şimdi Collectible'a geçeceğiz. O zaman da boss savaşına geçeyim artık. Şimdi ben de keyfi yapmayayım burada. Millete eğitim vereceğim diye. Ha yok. Hayır. Dur. Hı. Bunda da küçük bir vatan haini taktiği yapacağım. Burada böyle durunca karakter sizi öldüremiyor. Bunu da yapabilirsiniz isterseniz normal oyunda da. Bu benden size bir küçük taktik olsun diyecektim. Adam bir vurdu ağzıma etti yani resmen. Neyse olur o kadar. Aynen. Bu da biraz büyük bir dostumuz olduğu için tabii ki normalde daha fazla para verdi. Mesela buradan da normalde geçemiyorsunuz. Bu sistem var mı? Ha yok, daha yokmuş. Normalde bu tarz şeylere vurup zıplayabiliyorsunuz. Bir de oyunun ilerleyen kısımlarında e, fokuslayarak yanlış değilsem uçabiliyorsunuz gibi bir şey var. Tam uçmak diyemem ama böyle e, X ekseninde dümdüz bir şekilde gidiyorsunuz diyeyim. Aynen, şu an burada yanlış değilsem boss olması lazım. Yanlış mıyım yoksa? Ha, yanlış mı galiba? Orada da bir tane charm vardı yanlış değilsem o kapalı yerde. Şu anda biraz daha dolanacağım. Eğer boss'u daha bulamazsam o zaman ne yazık ki bir boss savaşı olmadan videoyu bitirmek zorunda kalacağız. Çünkü videonun oynanış kısmını da çok uzun tutmak istemiyorum diyecektim ki şansınıza boss savaşı da geldi. Tabii ilk boss olduğu için çok zor değil. Bunu deyip de kaybedersem komik olur. Ama tabii şöyle de bir şey var. Oyunun daha ilk kısmında olduğum için hani önceki seferden olan upgrade'ler olmayınca da insanın biraz hani canı sıkılmıyor değil. Bu da işte sözde böyle bir karaktermiş. Hayır, vatan haini. Oo, bir dakika. Bu sıkıntılı oldu. Bu da böyle şeyler yapabiliyor. Tabii bu oyunda en önemli şeylerden bir tanesi bosslar tarafından kapana kısılmamak ve şunu unutmamak, bu oyunda siz karşıdakini öldürmeye çalışmıyorsunuz. Siz bu oyunda ölmemeye çalışıyorsunuz. Yani hani genel Dark Souls oyunlarının mantığı budur zaten. Ama yine de oyuna yabancı olan arkadaşlarımıza söylemek için böyle küçük bir bilgi ekleyeyim. Yani tabii oyunda gördüğünüz gibi şimdi artık şey oldukça, oyun ilerledikçe boss'un da hareket e, pattern'ı der Amerikalılar, değişiyor. Ve böyle olunca ilerleyen kısımlarda sizin heal atmanız daha zor oluyor. Öyle olunca boss'un son aşamasına gelmeden önce canınızın full olmasına çok dikkat edin. Aga be. Aha, sanırım öleceğim beyler. Kusura bakmayın. Heh, Allah'tan ölmedik. Ama ölüm yakındır ben size diyeyim. Aha. Ben bu esnada iki can kapabilirsem tertemiz. Aynen. Oh.
Evet, böylelikle ilk boss'umuzu kesmiş bulunuyoruz. Ölmeden. Oyunda dediğim gibi hani kolay dedim ama o kadar da hani ilk boss olmasına rağmen o kadar da kolay değil gördüğünüz gibi. Tabi biraz da benim de hani yeteneksizliğim de var ama o kadar da olur. Buradan daha sadece para varmış. Kusura bakmayın. Buradan charm olduğunu düşündüm bir anda. Meğersem yokmuş. Yani bu da topuzu da ayrı bir böcekmiş sözde. Ee, şimdi değerlendirme kısmına geçeceğiz. Oynanış böyleydi. Eğer beğenirseniz oyuna bakmayı kesinlikle ben öneriyorum. Zaten çok beğendiğim de bir oyun ve fiyat performans olduğunu düşündüğüm bir oyun. Şimdilik değerlendirme kısmında görüşmek üzere. Ee, şu anda değerlendirme kısmındayız. Değerlendirme kısmında göreceğiniz üzere ilk başta görüntüde onda on aldı. Ve hani bunun en büyük sebebi elle çizilmiş olması. Ve hani elle çizildiği için de her karakterin kendine has olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bir en basit dandik böyle kesip böyle iki tane para aldığınız, üç tane para aldığınız adamda bile bir özgünlük var. Ve o özgünlük gerçekten oyunu oynarken size güzel bir hissiyat veriyor. Ve görüntüyle alakalı olduğu için şu anda atmosfere de değinmek istiyorum. Atmosferde de her yeni haritaya girdiğinizde harita harita gidiyorsunuz. Yeni bir dünyaya girmiş gibi hissediyorsunuz. Ve o yeni dünyayı araştırmak ve keşfetmek için kendinizde bir adeta sebep ve kıvılcım oluşuyor bir anda. Ve bu bazı oyunların başaramadığı ve açık dünya oyunlarında çok önemli olan bir şeydir. Ve ben bu oyunun bunu çok iyi başardığını düşünüyorum. Bu yüzden de atmosfer on üzerinden dokuz aldı. Buradan oyunun en zayıf olduğunu düşündüğüm noktasına geçmek istiyorum. Hikaye. Hikayede bu oyuna ben dört verdim. Çünkü hikayesi Dark Souls'a benziyor ve hikayeyi bence tam olarak anlamak için ekstradan bir çaba sarf etmeniz gerekiyor. Yani o hikayeyi direkt doğal olarak tam anlamıyla anlayamıyorsunuz. Eksik kalıyor. Ve hani o hikayenin e, tabii ki bazıları bunu sever. Mesela hani bazıları abi ben araştırdıkça hikayenin derinleşmesini seviyorum diyebilir ve ben buna tamamen okeyim. Ve bu da çok güzel bir şey. Hani bir oyuna bu kadar gerçekten hani oynarken zaman ve emek verebilmek bence güzel bir şey. Oyunun hakkını veriyorsunuz çünkü. Ama ben e, bir oyuncunun, casual bir oyuncunun, yani normal öylesine oynayan bir oyuncunun oyunu oynarken e, hikayeyi tamamen alabilmesi gerektiğini düşünüyorum hikaye değerlendirme konusunda. Öyle olunca da on üzerinden dört vermek zorunda kaldım. E, buradan oynanışa geçeceğim. Oynanışta da İlk başta basit başlıyor. Sadece vuruyorsunuz, zıplıyorsunuz. Sonra dodge ekleniyor. Sonra mesela duvarlara tırmanabiliyorsunuz. Özel güç geliyor. Mesela alev topu gibi bir şey atıyorsunuz. Böyle aduket falan yapıyorsunuz. Yani hani böyle ekstra bir ton bir ton şeyler geliyor. Öyle olunca oynanış bence doğru bir e, miktarda oyunun ilerleyen kısmında hep gelişiyor. Ve bu gelişme sizin oyun hakkında gerçekten iyi şeyler hissetmenize sebep oluyor. Ve oyunun bence hani tuşa basmanızla hareketi ekranda görmeniz arasındaki hani gecikme süresi çok az. Ve bu çok önemli bir şey. Çünkü oyun e, bu kadar hızlı olunca en küçük şeyin bile bir önemi oluyor. Çünkü o hızı oraya boşuna koymuyorlar. Bir boss'la savaşırken o hızı böyle kullanman gerekiyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Sonra oyundaki toplanabilir şeyleri toplarken mesela hepsinin mesela küçük küçük trikleri oluyor. Onlara uğraşıyorsunuz. Oyunda arena var. Arenada dövüşüyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. O bakımdan oynanış çok güzel. Hani e, oynanışta hani on puanın hani çok böyle sadece oynanış için olan oyunlar bile olduğu için on puanı onlara saklıyorum. O yüzden bu oyun sadece sekiz aldı. Ama bu da oynanış olarak çok kaliteli bir oyun. E, süre fiyat olarak da yedi vermemin sebebi e, R P G oyunları, yani rol yapma oyunları süre olarak çok absürt sürelere çıkabiliyor. Yani şimdi gidip mesela bir Divinity Original Sin alsanız ilk oyunu, ikinci oyunu da değil. İlk oyununu hani yüz saat oynuyorsunuz, yüz on saat oynuyorsunuz ve sadece on beş lira veriyorsunuz. Bunda on beş saat, o-, on, on beş saat veriyorsunuz diyorum, özür dilerim. on beş lira veriyorsunuz. Bunda da on beş lira veriyorsunuz. Ama, e, oyunu oynamak için, yani oyunu tam manasıyla oynamak için bir oyun koluna ihtiyacınız oluyor. Bunun avantajı tabii ki diğer oyunlara göre çok kaliteli bir sisteminiz olmasına gerek yok bunu oynamak için. E, ama bir bilgisayarınız olduğunu varsayıyorum bu videoda. Ee, öyle olunca oyun koluna ihtiyaç olması bence bir tık bir eksi. Çünkü hani ne olursa olsun oyun kolu her oyuncuda olan bir şey değil. Çoğu kişi klavyede oynamayı gayet seviyor. Ve ben bu oyunu gerçekten oynayıp zevk almanız için tam manasıyla oyun koluna ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ve süresi elli sekiz saat. Yani on beş lira için elli sekiz saat alıyorsunuz. Neredeyse hani bir lira için dört saat alıyorsunuz gibi bir şey. Ama buna rağmen R P G gibi hani çok fazla süre veren oyunlar olduğu için buna da yedi vermek zorunda kaldım. Zorluk olarak da sekiz verdim. Zorlukta da açıkladığım gibi hani oyunda, e, zorluk hiçbir zaman size haksızlık yapıyormuş gibi gelmiyor. O çok önemli bir şeydir oyunlarda. Yani hani bazı oyunlar o kadar zordur ki oyunu bırakma hissiyat, yani bırak, bırakırsınız ya. Dersiniz ben bunun için hani ömrümü çürütemem dersiniz. Ama bu oyunda gerçekten ben bunun böyle olmadığını düşünüyorum. Bu oyunun bazı yerlerde zor olsa da gerçekten hani, e, yapılabilecek, oynanabilecek bir oyun olduğunu düşünüyorum her şeyden önce. Ee, öyle olunca da bu oyuna zorluktan sekiz veriyorum. sekiz vermemin de sebebi hani bazı oyunlarda bu hem daha iyi yapılıyor hem de bu oyun oynarken bazı yerlerde bir iki boss'ta, çok değil, bir iki boss'ta hani beş on kez uğraşmam gerekti geçmek için. Onlar beni çok triggerladı, çok böyle sinirlendirdi. Öyle olunca da zorluğa sekiz verdim. Şu anda da e, totalde değerlendirmede altmış üzerinden kırk altı aldı. Bu da bence hani Hollow Knight gibi bir oyun için normalde indie, yani bağımsız bir oyun için çok güzel bir sonuç. Tabii ki hani bazılarınız daha farklı cevaplar verebilir, daha farklı sonuçlar olabilir ama yani bu oyunu kim olursanız olun bir göz atmanızı, bir şans vermenizi öneriyorum. Çünkü oyunun içerisine girdiğinizde gerçekten pişman olmayacaksınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.